Haydi bakalım geldik.
Nereye geldik baba ya?
Sürpriz prenses. Şimdi göreceksin içeri girince. Gel bakalım.
Baba bizi harika bir yere getirdi.
Evet. Buyurun.
Oh be, yaşadığımı hissettim resmen ya. Ne güzel şeyler varmış hayatta değil mi Merco?
Evet. Bunu kesinlikle yine yapmalıyız.
Evet.
Ben de sergi açacağım. Benim resimlerim var. Daha da yaparım, sergi açarım. Açabilir miyim baba?
Açabilirsin tabii ki benim güzel kızım. Tabii ki açabilirsin.
Oley!
Biz de kızımın sergisinde gururla gezeriz. Değil mi babası?
Evet, evet.
Of, yeni bir ressam doğuyor sayın savcım.
Evet, bir sanatçı doğuyor kesinlikle.
Vallahi.
Biz de size bakıyorduk Ilgaz Savcım.
Biz?
Başsavcım sizi odasına çağırıyor.
Gel.
Ee, savcım geldi, başsavcım.
Beni istemişsiniz başsavcım.
Hı hı. Size bir şey göstermek istiyorum. Asiye Hanım, başlatır mısınız?
Bu karşılaşma dün akşam olmuş galiba.
Doğrudur.
Hı hı. Kadın avukatıyla geldi sizi şikayet etmek için. Korkutmuşsunuz. Tehdit etmişsiniz kadını.
Öyle bir şey olmadı.
Ha. Hı. Evet, görüntüde ses olmadığı için bir şey anlamıyoruz ama beden diliniz bayağı gergin.
Karşılaştık. Muhtemel ölümüne sebep olduğu şahsın ailesine kan parası verdi. Maalesef klasik numara. Sözde birkaç yıl ceza alıp yırtacak. Peşini bırakmayacağımı söyledim sadece.
Söylemeyin savcım, söylemeyin. Sizin göreviniz birilerine parmak sallamak değil. Ayrıca kan parası bu ülkenin bir geleneği. Yeni icat edilmedi ki. Hı? Siz dosyalarınıza odaklanın. Bir an önce iddianameyi hazırlayın. Kabadayılığa gerek yok savcım.
Anladım başsavcım. Siz nasıl uygun görürseniz.
Hı hı.
Kabullenmiş gerçekleri bazen memnun gibi. Artık çok uzaklaştım, en çok da kendimden, evden, senden. Göçmen kuşlar gibi çok geç kaldım halde, solmuş resimlerde. Kaç yıl geçmiş hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım. Eğer çok istersen her şey mümkün. İnanmak zor değil, hikayem senle başlardı. Ne oluyor ya?
Beni sen inan.
Ne yapıyorsun ya?
Gel.
Sayın savcım.
Kardeşim.
Öyle kan parasıyla yırtmak yok. Ağzını yaya yaya konuşan Yeliz'i araştırırken... Aa bir de ne göreyim? Bu Kurdeşen Kubi'nin bana itelediği dosyalar vardı ya, faili meçhul. Zaman aşımına uğrayan dosyalar. Oradaki bir cinayet dosyasında Yeliz'in adı geçiyor.
Hem de cinayet şüphelisi olarak. Ama ispat edilememiş.
Orada yakalayamazsak buradan yakalarız diyorsun yani.
Aynen öyle savcım. Ama ufak bir problemimiz var. Bunlar zaman aşımına uğramak üzere olan dosyalar. Yani bir haftamız var.
Kimsin? Kimsin, ne istiyorsun? Bırak beni. Sana söylüyorum, ne istiyorsun, kimsin?
Evet sayın savcım. Nasıl ölmek istersiniz?